Şimdi Mustafa.
Hayatım, diyorum ki acaba evi boyatsak?
Aa, e ben bin yıldır söylüyorum bunu Mustafa.
Doğru.
E pardon da niye şimdi?
Ha şimdi bebek geliyor ya, yeni bir enerji. Hayatım bu arada hadi başla ne olur ya. Artık sen iki canlısın. Senin aç kalmaman lazım. Sürekli yemen lazım. Devamlı yemen lazım. Hadi.
Mustafa'cığım alakası bile yok. Yani hamilelerin öyle sürekli yemek yemesi gerekmiyor. Hastalık değil bu yani. Hamilelik bir süreç.
Haklısın hayatım ama hiç dokunmamışsın. Hadi başla. Hadi karamelçe.
Yiyorum.
Ha.
Hı. Boya demiştik en son.
Ha, diyorum ki küçük odayı bebek odası mı yapsak? Daha sonra yatak odasıyla arasına bir kapı açarız. Ha sen diyorsan ki Mustafa biz beş kişiyle bu eve sığamayacağız. O zaman başka bir eve çıkarız hayatım. Gerçi bizimkilerden uzak kalmayı ister misin, istemez misin bilemiyorum.
O niyeymiş?
E her gün her an beraberiz ya. Allah razı olsun birçok işlerine koşturuyorsun.
Ama yani Türkan halledebilir sanki bundan sonrasını.
Ha sen taşınmaya tamam diyorsun ya.
Demiyorum. Başka bir şey diyeceğim sana. Yani diyeceğim şimdi.
Dinliyorum hayatım.
Annem.
Açsana hayatım.
Yok yok ben sonra ararım onu.
E mühim bir şeydir belki.
Ay değildir değildir ben biliyorum. Su bastı da evine.
Ne zaman ya?
Bugün bugün. Hah Mustafa'cığım e, bir konuşma yapmıştık bir süre önce. E, ben sana böyle bir şeyler anlatmıştım. Sen de hayır olmaz demiştin. Ama oldu. Kızacağını biliyorum ama.
Vallahi Neşe bu hiç hayra alamet değil. Annem beni arıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
E, hemen fotoğrafı şeyini hemen şeyini çek. Hemen fotoğrafını çek.
Nasıl?
Ya şeyini al hani ekran şeysi hmm, kes kes miydi? Tostos muydu? Onu sunu al hemen.
S S mi?
Sesini al hemen.
Ee?
Sonrasında kullanırız.
Hayatım iyi misin sen? Bunu kullanıp ne yapacağız?
Mustafa'cığım annem seni en son Emre'nin doğumunda aramıştı hatırlatırım.
Ne yapayım ben şimdi? Açayım mı açmayayım mı?
Yahu aç.
E sen demin açmadın.
Ya ben kızıyım ya. Sen kendin de beni <laughs> nasıl bir tutuyorsun? Ben kızıyım, ister açarım, sonra ararım, ister açmam. Sen damatsın damat. İki elin kanda olsa açacaksın kayınvalidenin telefonunu aç.
Vallahi kulağa hiç mantıklı gelmiyor ama açacağım galiba.
Aç aç.
Alo?
Ay neredesiniz siz acaba?
Efendim?
Mustafa? Ay ben yanlış Mustafa'yı mı aradım yoksa?
Vallahi bilmem.
Benim kızımın kocası Tıfıl Mustafa değil misin sen?
Tıfıl mı?
Ay pardon yanlış oldu galiba.
Yok, bir yanlışlık yok ama bu tıfıl konusunda bir yanlışlık var.
Ne diyor annem?
Bana Tıfıl Mustafa diyor. Ee, buyurun Rüçhan anne, nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Ay kapıyı açmakla.
Kapıyı açarak mı? Siz neredesiniz ki?
Ay evinizin önündeyim.
Annem bizim evin önündeymiş.
Annem bizde miymiş? Ne iş varmış bizde?
Ben nereden bileyim hayatım?
Ver şunu. A- Alo anne, e, niye haber vermedin?
Canım sen evde olursun diye.
Niye evde olacağım anne? E, yani benim de bir hayatım var. Ben de arada dışarı çıkıyorum.
Çok, çok, çok.
Saksının altında yedek anahtar var. Onu alsın girsin içeri.
Ee, Zülüfe verdim ben onu, anahtarını kaybetmiş.
Tamam, annenlerin kapısını çalsın girsin.
Tamam a- anneciğim, e, sen e, şey biz gelinceye kadar e, Saliha annemlerde otur, tamam mı?
Aa, ne zaman gelirsiniz ki siz?
E, Vallahi bir saate kadar, çünkü çocukları da sinemadan alacağız. Biz bir saate geliriz anne.
Ben burada bir saat tek başıma bekleyecek miyim yani?
Anneciğim sohbet etmeyi deneyebilirsin mesela annemlerle.
Ya konuşacak konu bile bulamam ben.
Sohbet edersin anne. Bir şey olmaz, merak etme.
Ha, göreceğiz bakalım. Oluyor mu olmuyor mu?
Halledersin anneciğim, halledersin. Hadi görüşürüz.
Ay Neşe dur, kapatma. Ay.
Mustafa'm sorun olmaz değil mi annem bizde kalsa?
Yok hayatım, ne sorun olacak? Benim için bir sorun yok da annen için var. Beni sevmediği için.
Aa yalan. Ha.
Yo, yalan falan değil. Benimle alakalı nefret ve tiksinme arasında gidip geliyor kendisi.
Yok canım, asla yok öyle bir şey. Asla. Ee, Mustafa'cığım, e, şimdi hazırda zamanımız daralmışken ben böyle sana anlatmak istediklerimi bir avazda söyleyeyim, tamam mı? Şimdi Mustafa bak, ben hiç istemeden sana böyle küçük bir şey söylemiş oldum ve kızacağını da biliyordum ama...
Araba.
Ne?
Yok bir şey, sen bitir hayatım.
Hah, e, kızacağını diyordum. Ya biliyordum ama... Ay Mustafa sen beni niye dinlemiyorsun? Ne arabası?
Hayatım kusura bakma ya. Bu yeni arabayı şimdi mi söyleyeyim sonra mı bilemediğim için. Sen, sen bitir, ondan sonra söylerim.
Hah, şimdi bak bu yaştan sonra olur muydu, olmaz mıydı diye... Aa, kim yeni araba aldı?
Ben
Ne zaman?
bugün hayatım ya o eski arabayla yollarda perişan oluyordum. Yani bir çalışıyor, bir bozuluyor. Dün yine tamire götürürken düşündüm, taşındım yeter be dedim. O jipi Serdar'ın arkadaşına satacağım. Hamile hamile yollarda uğraşmanı istemiyorum hayatım.
Sen bana yeni araba mı aldın?
Evet.
<laughs> Mustafa çok teşekkür ederim. Birazdan sana söyleyeceğim şeylerden sonra geri vermek isteyebilirsin ama... Evet, devam ediyorum. Neyse Mustafa, sonuç olarak ben senden çok özür dilerim. Çünkü ben senden çok önemli bir şey sakladım.
Hayatım son bir kez daha bir şey söyleyip bitireceğim.
Ay ne söyleyeceksin Mustafa?
Haklısın biliyorum, kusura bakma ama bunu da söyleyip bitiriyorum. Tamam mı? Sonra söz sende.
Hah.
Sen o gün dedin ya hani ben okula geri dönüyorum bitireceğim diye.
Evet.
Sonra ben kendi çapımda sana bir ayar yaptım.
Evet.
Düşündüm, taşındım Neşem.
Düşündün, taşındın ve dedin ki...
Emre arıyor, aç bakalım ne istiyor?
Yok yok, yanlışlıkla aramıştır o, sinemada zaten o.
Ne sineması?
E, hayatım sen bir şey diyordun, hayır deyip olay çıkarmıştın. Ama sonra düşündün ve...
Hayatım bu saatte ne sineması?
Zeynep, Zeynep arkadaşları da sinemaya gitti de bugün. Ben de Emre'yi yanlarına gönderdim hani yalnız kalmasın diye.
Hayatım film gece bitecek, gece.
Ya öyle değil.
Alo oğlum. Oğlum bir yavaş sakin, ne oldu? Neredesiniz siz?
Ne olmuş ya?
Tamam bekleyin orada kıpırdamadan, biz hemen geliyoruz.
Ne olmuş?
Pardon, hesabı acil alabilir miyiz?
Ne dedi Mustafa, ne olmuş?
Ne bileyim baba acil gelin alın bizi dedi.
Ay hesap, biz hesabı alalım acil.
Yani Neşe bu sinema nereden çıktı şimdi ya?
Ay ne nereden çıktı Mustafa? Ne bileyim. Koş.